Destur. El aleme oğlum öldü dedin de İçin soğudu mu? Hoşuna gitti mi?
Ne diyorsun lan?
Sen on sekiz yıl önce vazgeçtin benden.
Bana bak. Evin içinde serseri mayın gibi dolaşıp ona buna bulaşıyorsun. Seni rehabilitasyona göndereceğim. İyi olup öyle geleceksin.
Hapishane bitti. Şimdi sıra tımarhanede mi?
Herkes kapısını kilitliyor, odasına siniyor. Kendine hakim olacaksın.
Maldan mülkten çok ailene sahip çıksaydın bunları yaşamazdın. Benden hep kurtulmaya çalıştın. Çocukluğumdan beri annem sana engel olmaya çalıştı. Beni hapishaneye yollama diye. Onu yok ettin. Beni öldüremeyeceksin.